Merhaba arkadaşlar, Spiderman'in e, ayağını örüyoruz. Kırmızı kısmını birinci bölümde bitirdik. Şimdi e, mavi bölüme geçiyoruz. Bunun için iki zincir çektim çıkmaması için. Flu örmüştük bir sıra. Oranın, e, o kısmın blue'sundan şimdi e, ilmek alacağız. Bu ipi de böyle alttan yürütüyoruz. on dokuz ilmek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane ördük. Bundan sonra ilmek kaydırmadan öreceğiz maviye geçerken. O yüzden direkt şuradan üzerine batarak devam edeceğim. yirmi beş yirmi sekizinci sıraları mavi ile on dokuz sık iğne öreceğim. Şu an yirmi dördüncü sırayı yaptım. yirmi beşi yapıyorum. Ee, hiç bilmeyenler için bunu e, her kısmını çekmek istedim adım adım. Ee, sadece videodan bakarak örebilen arkadaşlar var, sayılarla değil de. Ee, umarım sıkılmazsınız bu şekilde. Biraz uzun sürecek e, fakat e, eminim herkes için yararlı olacak. Herkes oğulcuklarına örsün. <clears throat> Şu an yirmi altıncı sırayı örüyorum. E, bu aşamada şimdi telimizi de yerleştireceğim. Şu yirmi altıyı bitirelim. Hem şu e, ilmeği de çıkaralım içinden. İğnemizi alalım. Şimdi bunları nasıl kaybettiğimizi merak edenler de var, bilmeyenler var. Şöyle iğnemizi geçirelim. <clears throat> Şöyle şurayla bakın bitiş noktasını şöyle eşitleyebilmek için şuranın şöyle iç kısmından tam bitiş noktasının içinden batıyoruz. Orayı böyle sabitliyoruz. Şimdi böyle içeriye doğru batıyorum. İç kısmına düğüm atacağım.
Bu kadar. İçeriye de sabitlemiş olduk onu. Bakın gayet düzgün oldu. Şimdi yirmi altıncı sıramızı ördük. <clears throat> yirmi yedi ve yirmi sekizi öreceğim ve kablomu yerleştireceğim. Sizler için hızlı örmeye çalışıyorum. Hızlı örünce de <laughs> takılıp duruyor tığ. Şu an yirmi sekizinci sırayı örüyorum. Ondan sonra eksiltmeler, artırmalar başlayacak. <clears throat> Evet, yirmi sekizinci sıramızda bu şekilde bitti. Şimdi e, kabloyu nasıl koyuyoruz? Ayak tabanına plastik koymuştuk biliyorsunuz. Bacaklar için e, bir bacak için otuz iki santim, diğer bacak için kırk üç santim kablo kesiyoruz. E, böyle bir elektrik kablosu. Uç kısmını şu şekilde kıvırıyorum. Biraz daha ince kıvırabilirsek belki boğaz kısmından geçmeyebilir. Kağıt bantımızla <clears throat> sıkıca bantlıyoruz. Bu hiçbir şekilde içinde çürüme yapmıyor. Senelerdir benim kızımın var, kullanıyorum. Ee, hiçbir şekilde çürüme, işte makinedeyken çıkma gibi sıkıntıları yok. Şimdi bunu geçirdikten sonra ayağı şöyle bük-, bükeceğim arkadaşlar, şu şekilde. Önce ayağı geçireceğim. Boğaz kısmından geçtiyse sorun yok. Tamam. Şimdi geçti. Ayağımızın içinde büküyoruz biraz. Tam aya-, ayak şeklini aldırıyoruz. Ve tam oturtuyoruz. Bundan sonraki aşamada e, elyafımızı dolduruyoruz. Çünkü ilerledikçe doldurmamız zor olacak. Şöyle tığımızın ters tarafıyla yavaş yavaş azar azar koyuyoruz ki topaklanmasın.
Önce ayağımızın içini iyice dolduralım. <clears throat> Bunun ismini bilmeyenler varsa boncuk elyaf diye alıyorsunuz. Elyafçılardan, elyaf satan yerlerden. Ayağımız şu an iyi. Yavaş yavaş bacağımıza doğru. Çok da tep-, çok tepiştirmeyin. Çok da az koymayın. Yani böyle ilmek araları açılmayacak şekilde olsun. Mesela bu şekilde gayet ideal oldu bakın. Şimdi yirmi sekizinci sıramızı yapmıştık. Şimdi yirmi dokuzuncu sıramızda bir sık iğne bir eksiltimiz var. Bir sık iğne. Şimdi başlangıç noktamız burasıydı. Bir sık iğne, bir eksilt, beş sık iğne, bir eksilt. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir eksilt. <clears throat> dokuz sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <clears throat> Şimdi iki sık iğne bir eksilt yapacağım. Mesela şuradaki başlangıç noktamız her zaman denk gelmemiş olabilir. Bu iki sık iğne bir eksilt arkaya denk gelmesi gerektiği için şu an iki sık iğne bir eksilt yapmayacağım. Önce iki, e, bir eksiltme yapacağım. Tarifte, tarife göre iki sık bir eksilt demişim mesela. Ama önce eksiltme yapıyorum. Çünkü arkaya denk gelmedi. Şimdi devam ediyorum. on yedi sık iğne öreceğim. iki, üç. <clears throat> Bir dakika. Orada evet, pardon, otuzuncu sırayı yapacakmışız. Bir dakika arkadaşlar. Hem örüp hem bakarken. Şu an yirmi dokuzuncu sırada iki eksiltme yaptık. on yedi sık iğne. Hmm. otuzuncu sırada tamam, doğru yapıyormuşum. Bir eksiltme yapıyorum. Bir eksiltme, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi diz yapacağım arkadaşlar. Dizi nasıl yapıyoruz onu öğreniyoruz şu an. üç tane artırma yapıyorum önde. bir, iki ve üç. üç artırma yaptım. Eğer ki denk gelmemiş olsaydı tarife göre, yani şu üç artırma önde olması lazım ki diz oluşsun. dört sık iğne yapıyorum. üç ve dört. Şimdi iki sık iğne bir eksilt.
on beş sık iğne yapacağım. Yani o ilmeklerin üzerinden bir kez örmüş olacağım. üç, dört, beş, altı, <clears throat> yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sayı saymayı öğreniyoruz. <clears throat> Toplamda on sekiz sık iğnemiz olmuş oldu. Hmm, şu an otuz ikinci sırayı yapacağız. iki eksiltme yapacağım. Şimdi bu iki eksiltmenin tam bacak arkasına denk gelmesi lazım. O yüzden bir ilmeğimi geri çıkarıyorum. Tam bacağımın arkasına, yani şu oyuntu kısmını e, tam denk getirebilmek için. Şimdi burada iki tane eksiltme yapacağım. Arka arkaya. bir, iki. Bakın tam bacak arkamıza geldi. iki eksiltme yaptık. on dört sık iğne öreceğiz. bir, iki, <clears throat> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi iki, bu eksilttiğimiz bacak arkasında iki artırma yapacağız. Ee, onun için yine dediğim gibi az önce bir tane ilmek geri sökmüştük. Yine bir tane ilmek geri alıyorum. Tam arkaya denk gelmesi için iki artırmayı tam bacak arkasına denk getiriyorum. Ve on dört sık iğne yapıyorum. <clears throat> Bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı. Toplamda şu an on sekiz sık iğnemiz var. İki sıra hiç artırmadan devam ediyoruz. on sekiz sık iğne örüyoruz.
Evet. Şu an otuz beşinci sıramızda <clears throat> tamamlandı. Şimdi on dört sık iğne bir artır yapacağım. üç sık iğne yapacağım. Yavaş yavaş bu kasları oluşturmaya başlayacağız. otuz altıncı sıramız da bitti şimdi. on dört sık iğne bir artır üç sık iğne yaptım. Toplamda on dokuz sık iğnem vardı. otuz yedinci sırada beş sık iğne bir artır on üç sık iğne yapacağız. <clears throat> Yani bacak iki yanlarında e, artırma yapmış olduk. Bacak kaslarımız da bu şekilde oluşmuş olacak. Evet, otuz yedinci sıramız da bitti. Şimdi iki sıra yirmi sık iğne öreceğiz. Bir sıra daha öreceğim. Ondan sonra bir artırma daha yapacağım. Telle birlikte örmesi biraz daha zor. Evet, şimdi <clears throat> otuz dokuzuncu sıramız da bitti. Şöyle bir döndürüp bakıyoruz, bakalım aynı kıvamı, aynı formu yakalayabilmiş miyiz diye. Evet, gayet güzel oldu. Sizlerin de umarım aynı şekilde olmuştur. Şimdi yedi sık iğne bir artır yapacağım. kırkıncı sırada üç, dört, beş, altı, yedi, yedi sık iğne bir artır, on iki sık iğne.
<clears throat> Toplamda yirmi bir sık iğnem olmuş oldu kırkıncı sırada. Şimdi kırk bir, kırk iki, kırk üç yani üç sıra yirmi bir sık iğne öreceğim. Ondan sonra tekrar bir artırma yapacağım. Ondan sonra artırma yapmadan devam edeceğim. Bu son arkadaşlar. Sıkıldığınızı biliyorum. Çok az kaldı. Şimdi üç sıra e, hiç artırmadan yirmi bir sık iğne öreceğim. Böyle e, azar azar ördükçe fazla ilerletmeden e, içini mutlaka doldurmayı unutmayın. Yoksa böyle aralarda boşluklar ve çıkıntılar oluşuyor bu sefer. E, ve çirkin bir görüntü oluyor. Böyle azar azar ilerlemeden dolduralım. İyi ki bu tığlar var. Acayip güzel böyle elyaf dolduruluyor bunlarla. kırk birinci sıramı ördüm. Şimdi iki sıram kaldı. Evet, son sıramız arkadaşlar. Yani artırmadan önceki. <clears throat> Evet, şu an kırk üçüncü sıramız da bitti. kırk dördüncü yani son artırmamızı şu an yapacağız. üç sık iğne bir artır. bir, iki, üç sık iğne bir artır. sekiz sık iğne bir artır. Bu artırmalar yanlara denk geliyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz sık iğne bir artır. Kalan sekiz sık iğnemi de örüyorum.
Şimdi toplamda yirmi üç sık iğnem olmuş oldu arkadaşlar. Son artırmamız da bu. E, bacağımız gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bundan sonra e, kırk, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç. E, toplamda kaç sıra oluyor? Yani elli üçüncü sıra dahil e, yirmi üç sık iğne örüp bırakıyoruz. Ondan sonraki aşamada bacaklardaki telleri birleştirme e, ve siyahlıkları, e, ağları, ağ çizgileri nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Şimdilik keyifli örgü.